iyisini yapmasını ister. Talebenin kalemi belli olacak. Kitap çantası belli olacak. Yani bu hiç unutmuyorum. Belki daha önce de zikretmişimdir. Hocam AbdulFettâh Ebu Gudde rahmetullahi aleyh İstanbul'da bulunduğu bir zaman Nurettin senin evine bir geleyim dedi. Oh dedim, ne güzel. Büyük oğlum da o zaman 2,5-3 yaşlarında bir çocuktu. Veya 3 yaşında işte öyle bir çocuktu. Dedim çocuğuma da dua ettiririm dedim, iyi olur dedim. Böyle bir sevindim. Yemek filan hazırlattık. Dedi senin kitaplarını görmeye geldim dedi. Hiç yemek memek bir şey, boşa gitti bütün yemekler. Tamam dedim. Evimde yatak odası hariç her yer kütüphaneydi zaten. Öyle bir evde oturuyordum. Vakıf kütüphanem henüz kurulmamıştı. İlk kütüphane odasına girdik. Senin çalışma masan neredeyse oraya girelim dedi. Girdik, oturdu. Gözleri tam görmüyor. Böyle kalın gözlükleri vardı. Bir kitabı böyle çekmek istedi parmağıyla, kütüphaneden kitabı. Parmağıyla kitabın üstüne dokundu. Böyle çekmeye çalıştı, gelmedi kitap. Kitaplar çok sıkışmışlardı. Benim kucağımda da o zaman bir çocuğum vardı. Oğlum Sadullah. İşte 3 yaşında. İşte hoca efendi otursun da dua etsin ona diye onu da kucağımda tutuyorum. Bir daha asıldı, kitap gelmedi. Dedi ki, Nurettin. Buyur hocam dedim. O çocuğu böyle sıkıyor musun kucağında dedi. Sıkıyor musun dedi. Bunlar çocuktan değersiz mi bu kitaplar? Nasıl rahatsız etmişsin bunları böyle dedi. Olmaz. Bırak çocuğu düzelt bunu dedi. Bıraktım çocuğu yere. İki elimle açtım. O aradan bir tanesini çıkar. Bak incittin kitabı dedi. İncittin kitabı dedi. Rahmetullahi aleyh. Aldı baktı. Ha bu bende varmış dedi. Koy yerine dedi. Kızlar talebe işte. Rahmetullahi aleyh. Talebe. Ben 11 çocuğu vardı hocamın. Yani çocuk kıymetsiz, böyle bir batı kafalı biri değildi. 11 çocuğu var. 3 oğlu ve 8 kızı vardı hocamın. Allah rahmet eylesin. Ve gurbetlerde yaşamış, çocuk kıymeti bilen birisiydi. Yani benim kucağımdaki çocuğu hor görmek için öyle demedi. Ben adım soyadım gibi biliyorum. Ama başka bir örnek veremezdi bana. Çünkü ben çok şirin tutuyordum çocuğu böyle. Bir de böyle yani alsana bu çocuğu, dua etsene der gibi tutuyordum. Onunla kıyas etti o arada. Onu öyle mi tutuyorsun dedi. Bu kitapları niye sıkıştırdın böyle?
Sonra bu bahsettiğim olay el yazısıyla onun o evimi ziyaret ettiğine dair hatırat da var. Geldik, ziyaret ettik Nureddin'in kütüphanesine. Üzüldüğümü anladı. Sonra çok dualar etti bana. Dedi ya dedi, biliyorum ama dedi işte yerin dar ondan böyle yapıyorsun sen falan. Böyle bir şeyler dedi, beni teselli etmeye çalıştı. Ben onun üzüldüğüne üzüldüm yani. O dediği, bir de öbür odamı görse yerde istif koltuk gibi diziliydi kitaplar zaten. Onu görse herhalde pataklardı beni. Rahmetullahi aleyh. Tabi bu bahsettiğim Kur'an değil kızlar, ayet değil bu. Herkes sevdasıyla yaşıyor. Gerçek bir ilim talebesi doğurduğu çocuğu gibi görüyor kitapçıdan aldığı kitabı. Talebe yaptığı işi düzgün yapar. Kitaplığı da düzgün olur. Notları da düzgün olur. Talebe bu. Eğer ilimle nikahlıysan, aşkın ilme ise, yok. Yani sertifika almak için işte böyle bir şeyler yapman gerekiyorsa eyvallah kitapların üstüne sandalye bile koyabilirsin. Hiçbir sakıncası yok onun. Yani mesela üstüne yemek tenceresi de koyabilirsin. Ama sıcak olmasın, altı yanar. Tencereye yazık olur yani kirlenir tencere. Herkes sevdasına göre yaşayacak. İlim sende sevda ise hocamın bu nasihatini unutmayacaksın. Rahmetullahi aleyh.